Tekrar merhaba arkadaşlar. Final yayınlarının genel deneme sınavındaki AYT sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru. Bir üçgende açı katlama sorusu. ABC üçgenini EF boyunca katladığında A köşesi şeklin dışına çıkıyor. Katlanmış şekli biz geri açalım. Şöyle uzatarak geri açtık. Şurası A olacaktır. Şu X açısı da şuraya gelecektir. Başka kim yer değiştiriyor? Şuradaki açı şuraya geliyor. Şuradaki açı da şuraya geliyor. Dolayısıyla 50 ise geri ne kalıyor? 130, 65, 65. 60 ise geri 120 kalıyor. Buralarda 60, 60 olacaktır. Şu üçgen iç açıları toplamından 125 ise 3. açıya ne kalacaktır? 55. Cevap A seçeneği. 32. soru. AB kenarının uzunluğu 6 birim olan bir dik üçgen makasla şöyle kesilerek 3 eşit parçaya ayrılıyor. Yani S, S, S olarak ayrılmış oluyor. Ve X uzunluğu istenmektedir. Şöyle büyütelim. Şurası X olsun. DE uzunluğu. Şimdi benzerlik yaparsak şurada. Şu üçgenin alanı nedir? 2S. Büyük üçgenin alanı nedir? 3S. Paralel olduklarından bunlar benzerdir. Alfa 90 beta. Büyük üçgende de alfa 90 beta. Peki küçük üçgenin 2S'lik alanı bir kenarı x, büyük üçgende aynı açının karşısında 6 var. Sloganımız neydi? Alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Şu S'ler gider. 2 bölü 3 eşittir x kare bölü 36. Buradan 12, 24 eşittir x kare, x eşittir 2 kök 6 bulunmuş olur. Cevap C seçeneği. 33. soru. Şekil 1'deki 24 birim uzunluğundaki tel AB artı CD şu parçayla şu parçanın toplamı ortadaki parçaya eşitmiş. O zaman buraya 12, diğer x ile y'ye de 12 diyebiliriz.
Bu tel B ve C köşelerinden 60'ar derece bükülerek şekil 2 meydana geliyor. A ile D noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Bu şurası X, burası Y şeklinde. Bunları bir araya nasıl getiririz? Paralel kenar metoduyla. Şurayı uzatırsak şöyle de bir paralel çekelim. Şu şuna eşit. Şurası da X'tir. Açımızı da yöndeş açıdan buraya taşıyalım. Burası X artı Y ise burası da X artı Y'dir. Arada 60 var ve ikizkenar üçgen. O zaman şu açılarda 60-60 olacaktır. Yani eşkenar üçgen oluyor. Ve AD uzunluğunda X artı Y olarak bulmuş olabiliriz. Ve AD'nin uzunluğu da 12 olduğuna göre bizim aradığımız cevap A ile D arasındaki en kısa uzaklık 12 olmuş olur. 34. soruda bir dikdörtgen köşegeni boyunca 2'deki gibi ikiye ayrılıyor. Oluşan iki parçayı dik köşeleri üst üste gelecek şekilde en son şekilde gibi oluşturuyor. Ve oluşan o taralı bölgenin alanı istenmektedir. Şurası dikse şunlar 5 5'tir. Dik üçgenlerin tabanları. Kenarları da 10 olduğuna göre demek buralarda 5 5 olacaktır. Şurayı birleştirirsem iki tane kenarortayın kesiştiği yer olmuş oluyor F noktası. Yani ağırlık merkezi oluyor. Üçüncü kenarortayı da geçirirsem şeklin alanını 6 eşit parçaya bölmüş oluyorum. Tüm alan nasıl bulunur? 10 çarpı 10 bölü 2'den 50 bulunur. 6 tane A 50 ise 1 tane A 25 bölü 3, 2 tane A 50 bölü 3 bulunmuş olur. Taralıda 2 tane A olduğu için cevabımız B seçeneği olacaktır. 35. soru. Düzgün beşgenin bir köşegen uzunluğunun kenar uzunluğu oranı 1 artı kök 5 bölü 2 veriliyor. BF uzunluğu 1 birim olduğuna göre taralı bölgenin çevresi isteniyor. Düzgün beşgende köşegenleri çektiğiniz zaman içeride oluşan şekil yine bir düzgün beşgendir. Bir kenarına x diyelim ve 5x'i arıyoruz. Şu açıların 36, 36 olduğunu 36, 36, 108 olacaktır. Şurası da 36'dır. 2 iç bir dış açı eşittir. 72. Şurası da 72. A, B, K üçgeni ikizkenar oluyor.
X artı 1, x artı 1. Şimdi diyor ki düzgün beşgenin bir köşegen uzunluğu. Nedir BE köşegeni? X artı 2. Bir kenarın uzunluğu da şurası x artı 1 ise burası da x artı 1'dir. İkiz kenardan dolayı kenarı oranında x artı 1. Kök 5 artı 1 bölü 2 olarak verilmiş. 2x artı 4 eşittir x kök 5 artı x artı kök 5 artı 1. İçler dışlar çarpım yaptım. Karşıya atıyorum. Eksi, şunu karşıya atarsam x kök 5 eksi x eşittir. Onları da bu tarafa atarsam 3 eksi kök 5. Yani x ne çıkıyor buradan? 3 eksi kök 5 bölü kök 5 eksi 1. Kök 5 artı 1 eşleniğine çarparsam sol tarafta yapıyorum. 3 kök 5 artı 3 eksi 5 eksi kök 5 bölü 5 eksi 1. Üst tarafı ne yapar? 2 kök 5 eksi 2 bölü 4. Yani kök 5 eksi 1 bölü 2. Bu x'tir. Bunu 5 ile çarpmamız lazım. Çünkü şuranın çevresi 5x'tir. 5 kök 5 eksi 5 bölü 2. D seçeneği. 36. soru. Şekil 1'deki ABC eşkenar üçgeninin bir kenar uzunluğu 12. Eşkenar üçgenin iç teğet çemberinin yarıçap uzunluğuna eşit uzunlukta KL çubuğu, çevrel çemberin yarıçap uzunluğuna eşit uzunlukta LM uzunluğu alınıyor. LM uzunluğu L noktası etrafında saatin dönme yönünde Şöyle kaç derece? Alfa derece. LM de ters saatin ters yönünde beta derece. Şöyle dönüyormuş. 180 derece oldukları söyleniyor. Ve K üstü M üstü arasındaki mesafe şurası K üstü, şurası da M üstü olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle büyütelim. Şu iç teğet çemberin yarıçapı, şu da çevrel çemberin yarıçapı. Teğet oldukları için şuralar 30 30'dur. Şuraları 6 6 diyebiliriz. 60'ın karşısı 6 ise 60'ın yanı 2 kök 3'tür. Yani şurası 2 kök 3 olmuş oldu. Hipotenüs 4 kök 3'tür. Bu da çevrel çemberin yarıçapı 4 kök 3. Şu alfa ile beta'nın toplamı 180 ise, şurası 90 ise ne yapar? 180. O zaman şu açıda ne olmuş olur? 90 derece olmuş olur. Yani orası bir nevi şu şekilde K üstü L M üstü 4 kök 3. Burası da 2 kök 3. Ve şu uzunluğu arıyoruz. 2 kök 3, 4 kök 3. Dik kenarlar biri değerin 2 katıysa hipotenüs daima küçük olanın kök 5 katıdır. 2 kök 5 olarak bulunmuş olur. Cevap E seçeneği. O merkezli çemberin kirişi veriliyor AB. Merkezden kirişe dik inelim. Her zaman merkez varsa, kiriş varsa dik inmeyi unutmayınız. 45-90-45 üçgeni oluşuyor. Yani buralar 5 5'tir. Solda oluşan dik üçgenin hipotenüsü 5 kök 5 ise, bir kenarı 5 ise demek ki şurası da 10 olacaktır. Dik kenarlar biri diğerinin iki katıysa hipotenüs daima küçük olanın kök 5 katıdır. Kirişe dik indiğimizde kirişi iki eşit parçaya bölecektir. Şurası kaç oldu? 12. Diğer tarafta 12 olacaktır. O zaman DB'ye 7 kalır. Şurası da çevrel yarıçap olmaz mı? 5, 12, 13'ü de yakalamış oluruz.
38. soru bir katı cisim sorusu. Şekildeki el feneri yarıçapı 3 metre olan daire biçimdeki bir düzlemi aydınlatmaktadır. El fenerinin ampulü aydınlatma çemberinin her noktasına eşit uzaklıktaymış. Yani şöyle her noktaya, yani bunun bir düzgün koni olduğunu anlıyoruz. Ve bunlar 6'ymış. Işık kaynağına en uzak noktalar 6 metreymiş. Ve hacim isteniyor. Koninin hacmi nasıl bulunur? Koni olduğu için bir defa 1 bölü 3'te başlıyoruz. Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanı bir daire olduğu için pi r kareden 9 pi. Yüksekliğimiz de şurası değil mi? Hipotenüs 6, bir kenarda 3 ise burası da 3 kök 3'tür. 30 60 90 üçgeninden. Yükseklikte 3 kök 3. 3'ler gidecektir. 9 kök 3 pi olarak bulunmuş olur. 39. soru bir analitik sorusu. Dik koordinat düzleminde AC noktaları veriliyor. AB'ye K dersek AC 3K olacaktır. Şuraya da 2K kalacaktır. B'den aşağıya dik çekersem 1'e 2 olduğu için alt tarafı da 1'e 2 bölecektir. A'ya 2A. Hepsi kaç? 3A 18. A eşittir 6. Yani şurası 12 olmuş olur. Şurası da 9. Şurada B diyelim. Benzerlik yapalım. A'nın 3A oranı eşittir B'nin 9'a oranı. Bunlar gidecektir. Pardon, burası 15 olacak. 9'u biz mi yazdık? 15. B ne çıkacaktır? 5. 5, 12. 13'ten de OB uzunluğunu bulmuş oluruz. 40. sorumuz çember analitiği sorusu. X kare y kare 25 çemberi üzerinde bulunan ve A noktasına en yakın olan noktanın apsisi isteniyor. Şu çember merkezil çemberdir. Yani merkezi orijin olan, yarıçapı 5 olan çemberdir.
Nokta nerededir? 5'e 12. 5'e şuradadır. Bu A noktasının çembere en yakın noktası. O zaman merkeze birleştireceğiz. Şurası çembere en yakın olan yerdir. Bu noktanın apsisi isteniyor. Şöyle dik çekiyorum. 5, 12, 13 olduğundan şurası zaten 5'tir. Şurası da 8 olacaktır. Benzerlik yapalım. Şunlar paralel olduğu için şurası 5K, burası da 8K olmaz mı? Yani 13K eşittir 5 ise K nedir? 5 bölü 13. Noktanın apsisi de şurası olduğuna göre 5K'yı arıyorum. 25 bölü 13 olarak bulunmuş olur. Türkiye'nin değişik yerlerinden bizi izleyen değerli öğrencilerime selam söylüyorum. Ders çalışmayı asla bırakmasınlar, bol soru çözsünler. Az bir zaman kaldı. Hepinizin başaracağına inanıyorum.